Arkadaşlar hepinize merhabalar. AYT Matematik Soru Bankamızı çözmeye devam ediyoruz. Diziler konusunun dördüncü testindeyiz. Dördüncü testin ilk sorusuyla başlıyoruz. İlk sorusuyla başlarken de toplam sembolünü birazcık açıklama gereği hissediyoruz. Bu toplam sembolü arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. K eşittir 1'den n'e kadar AK yaptığımızda buradaki K yerine 1'den n'e kadar 1, 2, 3 ardışık şekilde birer birer n'e kadar tüm terimleri yazıp daha sonra da toplayacağız. Şuradaki M harfine benzeyen sembol toplam sembolüdür. Evet, 1 yazdığımızda A1, 2 yazdığımızda A2 ve en sonda N yazdığımızda AN olacaktır. Şimdi sadece bu küçük notla şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. İlk terim gördüğünüz gibi 5, daha sonra 8, daha sonra 11, en son 35 olmuş ve hepsini toplamış. Toplam sembolü bu yüzden var. Şimdi A şıkkını bir söyleyelim. 1 yazdığımızda gördüğünüz gibi 2 kere 1, 2, 4 daha 6, 6 ile başlıyor. 2 yazdığımızda 2 kere 2, 4, 4 daha 8. Gördüğünüz gibi 6, 8 diye devam ediyor. Halbuki 5, 8 diye devam etmesi gerekiyor. Şimdi geçelim B şıkkına mesela. 2'den başlatmış. 2 yazarsak 2 kere 2, 4, 1 daha 5. Artı diyelim. Sonra 3 yazarsak 2 kere 3, 6, 1 daha 7. 5, 7 bizimki 5, 8. Bu da doğru değil. Şimdi burada 1 diye başlarsak 5 olur. Artı sonra 2 dersem 2, 4 daha 6. Gördüğünüz gibi 5, 6 diye devam ediyor. Bu da değil. E şıkkına bakalım. 2 yazdığımızda 5 artı. 3 yazarsak 6. 4 yazarsak 7 şeklinde gidiyor. Bu da doğru cevap değildir. C şıkkına bakalım. 1 yazdığımızda 5 artı. 2 yazarsak 3 kere 2 6, 2 daha 8. 3 yazarsak 3 kere 3 9, 2 daha 11 şeklinde üçer üçer devam edecek. En son 11 yazarsak 3 kere 11 33, 2 daha 35 olacaktır ki zaten bizim son terimimiz 35'tir. Bu birincisi. Doğru cevabımızın C olduğunu anladık. Başka nasıl yapabiliriz? Bakın 5'ten 8'e 3 artmış. 8'den 11'e 3 artmış. Madem ki 3 artmış o zaman 3K'mızı bir yazalım. Peki 1 yazdığımızda K yerine 3 kere 1 3. Halbuki burada 5. O zaman 2 eklersek 5 olacaktır. Peki K yerine 1 yazdık. En son kaç yazacağız da 35 olacak. Hemen ne yapıyoruz? 3K artı 2'yi 35'e eşitleyince 3K eşittir 33, K eşittir 11 olacak. Demek ki son sayımızda, son terimimizde 11. terim olacak. K eşittir 1'den 11'e kadar 3K artı 2 bizim doğru cevabımız oluyor. Evet, her soruda farklı bir şeyler açıklamaya çalışarak toplam sembolünü sizlere kavratmayı amaçlıyoruz. Şimdi ifadesinin açılmış seçeneklere hiç bakmayalım. K yerine 2 yazarsak, 2 yazarsak K gördüğümüz yere 3 bölü 5. Sonra K yerine 3 yazarsak, 3 yazarsak 4 bölü, burada 3 yazarsak 3 3 daha 6. Gördüğünüz gibi 3 4 diye devam ederken 5 olacak. 5 6 diye devam ederken 7 olacak. Bu şekilde devam edecek. En son 21 yazacakmışım K yerine. 21 yazarsam yukarısı 22 olacak. 21 yazarsam K yerine aşağısı 24 olacak. Şimdi seçeneklere bakabiliriz.
Evet, bakalım var mı? Bu arada 22 bölü 24'ü sadeleştirebilirdik aslında. 2'ye bölsek 11, 2'ye bölelim 12. 11 bölü 12 ya da 22 bölü 24 ile bitecek. Bakalım 11 bölü 12 ya da 22 bölü 24 demiştik. Bakın 3 bölü 5, 4 bölü 6 ve 11 bölü 12'yi de görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir bu soruda. Evet, gördüğünüz gibi toplam sembolünde hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. K yerine 1 yazdığımızda 2, 2 yazarsak 4, 3 yazarsak 6, en son 10 yazarsak 20 olacak. Bu işlemin sonucuna 1 ekleyeceğiz. Şimdi hemen küçük bir not verelim öğrencilerimize. 2 artı 4 artı 6 en son 2n ile biterse bunun formülü n çarpı n artı 1'dir. O zaman 2n ile bittiğimize göre burada da 2n'imiz 20 olduğuna göre o zaman 2n eşittir 20'den n eşittir 10 olacaktır. Formülümüz 10 çarpı 11. 10 çarpı n çarpı n artı 1 10 çarpı 11 yani 110. Bir daha 111 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir bu soruda. Hemen şurada küçük bir not verelim. K eşittir 1'den n'e kadar K dersi. Sadece bu ifade 1'den n'e kadar sayıların toplamı anlamına geliyor. O zaman 1 artı 2 artı en son n dersek n çarpı n artı 1 bölü 2 olacaktır. Bu da aklımızda kalsın. Bu arada tabii ki antiparantez içerisinde söyleyelim. Toplam sembolü normalde müfredatımızda az olarak var. Yani bir dokunuş gibi düşünebilirsiniz. Toplam sembolünün ifadesi verilmiş. Bir iki örnek yapılmış. Milli Eğitim kitaplarına bakarsanız ondan sonra geçilmiş. Toplam sembolünü bilirsek iyi olur. Tabii çok iddialı bir kavram mı? Hayır, ama soruların girişinde çıkışında kullanılabilir. ÖSYM bunu malzeme olarak notunu verip tanımını verip de sorabilir. O yüzden bilmekte bir sakınca yok. Şimdi K yerine 1 yazacağız. 2. Daha sonra 2 yazacağız. 3. 3 yazacağız. 4. En sonda 6 yazacağız. 7. Bakın 2'den 7'ye kadar sayıların toplam formülü var ama şöyle var. Eğer 1 olmuş olsaydı var. 7 çarpı 8 bölü 2 olacaktı. O zaman sağdan ne yapacağız? O 1'i çıkaracağız. Yani şurası 7 çarpı 8 bölü 2'dir. Ama biz 1'i eklediğimize göre en son 1'i çıkarıyoruz. Evet, hesaplayalım. 28 eksi 1'den 27 olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği, düzeltiyorum. Dördüncü soru A'dır. 5'te devam edelim. Evet, K yerine 1'den 13'e kadar değerler yazıp toplayacakmışız. 1 yazalım, eksi 1. 2 yazalım, artı 1. Çift kuvvetlerde artı 1, tek kuvvetlerde eksi 1'di. 3 yazarsak eksi 1. 4 yazarsak artı 1. Şu 1. Gördüğünüz gibi eksi 1 artı 1, eksi 1 artı 1 zaten sıfırlanacak. Bakın 12 terim olarak düşünürseniz ikişer ikişer dersek 12 terim, ilk 12 terim. İlk 12 terim toplamı 0 olacaktır bu mantıkla. Sadece 13. terim kalacaktır. 13 yazarsak eksi 1 üzeri 13. O da eksi 1'dir. Doğru cevabımız C'dir.
6 ile devam edelim. K yerine eksi 1'den 5'e kadar değerler yazıp toplayacakmışız. Hemen yapalım. Eksi 1 yazarsak eksi 1 çarpı eksi 1 artı 2'den 1 artı. 0 yazarsak eksi 1'den sonra 0 geliyor. 0 yazarsak eksi 1'in 0. kuvveti 1. 0 yazarsak 2. 1 yazarsak eksi 1. 1 yazarsak 3. 1 yazdık. 2 yazarsak 1. 2 yazarsak 4. 3 yazarsak eksi 1. 3 yazarsak 5. 4 yazarsak 1. 4 yazarsak 6. 5 yazarsak eksi 1. 5 yazarsak 7. Sanırım çözdük soruyu. Evet, eksi 1 artı 2. Eksi 3 artı 4. Eksi 5 artı 6 eksi 7. Zaten bunların her biri 1 ediyor. Şöyle bakarsanız. O zaman şu birleri toplayalım. 3 etsin. 3'ten de 7'yi çıkaralım. Cevabı söyleyelim. Eksi 4. Yani A seçeneğidir. 6. sorumuz. 7 ile devam edelim. K gördüğümüz yere eksi 1'den 2'ye kadar değerler yazacağız ve toplayacağız. Önce eksi 1 yazalım. Sinüs eksi pi bölü 2 artı diyelim. Eksi 1 yazdık. Şimdi 0 yazalım. Sinüs 0. Sonra 1 yazalım. Sinüs pi bölü 2. Sonra da 2 yazalım. Sinüs pi. Sinüs pi bölü 2 ile sinüs eksi pi bölü 2 birbirinin eksilisi oldukları için sinüste eksi biliyorsunuz parantezin içindeki eksi dışarıya atılabiliyor. Eksi sin 90 artı sin 90 zaten 0. Sin 0 da 0 ve sinüs 180 de 0 olduğunu biliyoruz. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? 0. Tamamına 0 yazabiliriz. Şu ikisinin toplamı 0. Şu 0 bir de bu 0 olsa toplam 0'dır. Geçelim 8 numaralı soruya. Şimdi k yerine bir değer yazamıyoruz. Çünkü ifadeye dikkatlice bakarsak şurada k yok. Fark ettiniz mi? Önce şunu bir halledelim. Daha sonra sağ tarafa geçeriz. Eksi 3'ten 2'ye kadar eksi 3 kapalı 2 kapalı aralığında kaç tane terim varsa o kadar defa eksi 2'yi topluyoruz. O zaman hemen terim sayısını bulalım. Son terim eksi 2 terim bölü artış miktarı artı 1. 6 çıkıyor gördüğünüz gibi. O zaman 6 çarpı eksi 2 olacaktır. Devam edelim. Burada da 0 kapalı 4 kapalı. 0 ile 4 arasında 5 tane terim var. O zaman 5 defa 3'ü ne yapıyoruz? Topluyoruz. Eksi 12 artı 15'ten doğru cevabımız 3 olarak bulunmuş olur. Yani E seçeneğidir. Burayı bir tekrarlayalım. Burada K sayısı olmadığı, K değişkeni olmadığı için eksi 3'ten 2'ye kadar eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. 6 defa eksi 2 topluyoruz. Bunu şöyle de anlayabilirsiniz. Hocam burada K yok dediniz ama şöyle K üzeri 0 yazabiliriz. Tamam. Eksi 3 yazdığımızda eksi 2 çarpı eksi 3'ün 0. kuvveti 1. Daha sonra eksi 2 yazarsak eksi 2 çarpı eksi 2'nin 0. kuvveti 1. Yani her halükarda sağ taraf sürekli 1 olacak. O zaman eksi 2 kaç defa topluyoruz? Eksi 2 6 defa topluyoruz. Eksi 12. Aynı zamanda 3'ü kaç defa topluyoruz? 5 defa topluyoruz. 5 kere 3 15. Toplarsak eksi 12 artı 15'ten 3'ü buluruz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bu da doğrudur.
2'den eksi 3'ü çıkarırsanız 5. 1 daha 6. Bulduğunuz sonucu şuradaki sabit sayıyla çarparsınız. Bakın burada deneyelim. 4'ten 0'ı çıkarıyoruz 4. 1 daha 5. Bulduğumuz 5'i şuradaki sabit sayıyla çarpıyoruz 15. Buradan da yaklaşsanız yine doğru sonuca ulaşırız. 9'da devam edelim. K eşittir eksi 1'den 3'e kadar K artı 1'in küpü. Yani K yerine eksi 1'den 3'e kadar tüm değerleri yazacaksın, toplayacaksın. Eksi 1 yazarsak 0'ın küpü. 0 yazarsak 1'in küpü. 0 yazdık. 1 yazarsak 2'nin küpü. 2 yazarsak 3'ün küpü ve en son 3 yazarsak 4'ün küpü. Bunları bir toplayalım ve sonucu söyleyelim. 64, 64, 72, doğru mu? 73, 100. Doğru cevap E seçeneğidir 9. soruda. 10'la devam edelim. K gördüğümüz yere eksi 9'dan 10'a kadar değerler yazıp küplerini alıp ve toplayacağız. Eksi 9'un küpüyle başlarız. Sonra eksi 8'in küpü. Böyle devam ederiz. En son 8'in küpü, hatta 9'un küpü ve hatta 10'un küpü diye bitirmiş oluruz. Bakın şurası birbirinin eksilisi oldukları için ne yaparlar? Sıfırlanırlar. Tüm terimler. Sadece 10'un küpü kalır. 10'un küpü de zaten kaçtır? 1000'dir. Doğru cevap E seçeneğidir. 10. sorumuzda. 11 ile devam ediyoruz. K yerine 1'den 15'e kadar değerler yazacağız ve toplayacağız. Tabanımız tabii ki 2 olmak şartıyla. 1 yazarsak 1 bölü 2 artı logaritma 2 tabanında 2 yazarsak 2 bölü 3 artı en son 15 yazacağız. Logaritma 2 tabanında 15 bölü 16. Tabanlar aynı olduğu zaman farklı logaritmalar toplanırken çarpılıyordu hatırlayın. O zaman aynı tabanda çarpılacak tabii ki. 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 en son 15 bölü 16'dır. Burada kimler sadeleşiyor? 2'ler, 3'ler, 4'ler, 5'ler. Ne kaldı? Logaritma 2 tabanında 1 bölü 16. Logaritma konusunu hatırlayın. Logaritma konusunu. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri eksi 4 olarak yazıp eksi 4'ü başa alıyorduk. Logaritma 2 tabanında 2 zaten 1'di. Doğru cevabımız eksi 4 olacaktır. Bursa seçeneğini gönül rahatlığıyla işaretleyebiliriz. 12. soruya bakalım. K eşittir 1'den 63'e kadar değerler yazacağız. Farkını alacağız. Muhtemelen sadeleşmeler olacak. Şuradan başlayalım. 1 yazarsak logaritma değil. 1 yazarsak karekök 2 eksi karekök 1. 2 yazarsak karekök 3 eksi karekök 2. 3 yazarsak karekök 4 eksi karekök 3 bu şekilde devam edecek. En son 63 yazarsak karekök 64 eksi karekök 63 olacaktır. Şimdi bunları toplayalım. Kimler gidiyor? Gördüğünüz gibi kök 2'ler, kök 3'ler, kök 4'ler, kök 63'ler. Kök 64 eksi kök 1 olarak kaldı. 64 8, kök 1 de 1. Doğru cevabımız 7'dir. Yani B seçeneğidir 12. sorumuz.
Evet, gördüğünüz gibi toplam sembolü gayet kolay bir başlık. 13'e bakalım. X eşittir 1'den 8'e kadar k demiş. Hemen şuraya bir bakalım, ondan sonra devam ederiz. Diyor ki x yerine 1'den 8'e kadar 8'e kadar tüm terimleri x yerine yaz diyor. Ama gördüğünüz gibi burada x yok. Toplam sembolü şöyle yazarsak daha iyi anlarsınız. K çarpı x üzeri 0 olarak dizayn edelim. Zaten x üzeri 0 1'dir, değişen bir şey yok. Şimdi x yerine 1 yazarsak k çarpı 1 üzeri 0 yani k. 2 yazarsak k çarpı 2'nin 0. kuvveti 1 çarpı k yine k. Yani her defasında k olacak. 1'den 8'e kadar kaç tane sayı var? 8 tane. O zaman 8k aradığımız cevaptır bu işlem için. Geldik buraya. Yine y eşittir 1'den 5'e kadar, y gördüğümüz yere 1'den 5'e kadar değerler yaz diyor. Burada y yok gördüğünüz gibi. O zaman 5 defa k artı 1'i toplamak demektir, hatırlayın. Peki bu iki değeri bir toplayalım. Ondan sonra 83'e eşitleyeceğiz. 8k artı 5k artı 5 dağıttık. Eşittir 83. 13 tane k eşittir 78. K buradan 6 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir 13. soruda. 14'te devam edelim. İkinci derece denklemle toplam sembolünün karışımı olan bir soru. 3x kare eksi m artı 1x artı 7 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2. Toplam sembolü k eşittir 1'den 2'ye kadar 1 bölü xk eşittir 3 olduğuna göre m nedir diyor. Şimdi k yerine 1 yazarsam 1 bölü x1. 2 yazarsam 1 bölü x2. Toplam sembolünden dolayı topluyoruz arkadaşlar. Bu toplama işlemi oradan geliyor. Eşittir 3. Payda eşitleyelim. Ve aynı zamanda ikinci derece denklemlerde kökler toplamının eksi b bölü a olduğunu, kökler çarpımının da c bölü a olduğunu hatırlayalım. Hemen ne yapıyoruz? X1 artı x2 bölü x1 çarpı x2 eşittir 3 yazabiliriz. Kökler toplamı eksi b bölü a olduğuna göre m artı 1 bölü 3 diyebiliriz. Kökler çarpımı c bölü a olduğuna göre 7 bölü 3 diyebiliriz. Burada 3'leri götürebiliriz. Ne kaldı? M artı 1 bölü 7 eşittir 3. İçler dışlar yaparsak m artı 1 eşittir 21'den m eşittir 20 olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. 15'te devam edelim. K eşittir 1'den n eksi 1'e kadar değerler yazacağız ve toplayacağız. Netice itibariyle n kare artı 5n çıkacak. Ondan sonra A7 artı A8'i nasıl bulacağımızı düşüneceğiz. Şimdi K yerine 1 yazarsak A2, 2 yazarsak A3, 3 yazarsak A4, en son n-1 yazarsak AN. Bu da eşitmiş n kare artı 5n. Şimdi A7 artı A8'i nasıl bulabiliriz?
Şöyle bir önerim olabilir size. N gördüğümüz yere biz 8 yazarak başlayalım. Daha sonra devamını anlatırım. 8 yazarsak A2 artı A3 artı A7 artı A8 olacak. A8'den önceki terimi de yazdım. 64 artı 40 dersek 104'ü yazmış oluruz. Peki A2 ile A7 arasındaki mesafeyi mi bulayım yoksa A6'yı bulsam aynı anda otomatikman A7 artı A8 çıkar mı? O zaman ikincisini uygulayalım. Peki A2'den A6'ya kadar nasıl toplayacağız? Çok kolay. N gördüğümüz yere az önce nasıl 8 yazdıysak şimdi de 6 yazacağız ve işi bitirmiş olacağız. O zaman burayı hemen hesaplıyorum. 6'nın karesi artı 5 çarpı 6 artı buraya da m diyelim şu toplama eşittir 104 diyelim. 36 artı 30 ne yapar? 36 30 96 artı m eşittir 104. Buradan m eşittir ne olacaktır? Bir bakalım. 104 30 30 36 66 düzeltiyorum arkadaşlar. 66. 104'ten 66'yı çıkarırsak sanırım 38 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir bu soruda. Nasıl yaptık? Bir hemen kısa bir geçelim üstten. A2'den AN'e kadar sayıların toplamı n kare artı 5n olarak verilmiş. A7 artı A8'i istiyor. Bir kere n yerine 8 yazarak A2 ile A8 arasındaki tüm terimlerin toplamını bulduk. Kaç çıktı? 104. Sonra n yerine bu sefer 6 yazdık. A2 ile A6 arasındaki terimlerin toplamını 6 yazarak 36 artı 30 66 olarak bulmuş olduk. 66 buraya da m dedik. 66 artı m eşittir 104. 104'ten 66 çıkınca 38 olarak bulmuş olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Böylece geldik testimizin artık bakalım evet son sorusuna. Şimdi x kare eksi x eşittir 12 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Fx eşittir 3x artı 5 olduğuna göre k eşittir 1'den 2'ye kadar xk, fxk nedir diyor. Şimdi 1'den 2'ye kadar yazacağız. O zaman önce 1 yazalım. X1 fx1 artı 2 yazalım. X2 fx2. Bizden bunu istiyor. Şimdi hemen kökleri bulalım bu arada. Bulalım kökleri. X kare eksi x eksi 12 eşittir 0. Çarpanlara ayırıyoruz hızlı bir şekilde. X artı 3 eşittir 0'dan. X1, x2 ayrım yapmamış. X1, x2'den küçüktür tarzı bir şey yok. O zaman x1'e 4 diyelim. X2'ye de eksi 3 diyebiliriz. X1 gördüğümüz yere 4 yazarsak 4 f4 olur. X2 yerine eksi 3 yazarsak eksi 3 f eksi 3 olur. Şimdi hemen ne yapıyoruz? F4'ümüzü buluyoruz. F4 demek x yerine 4 yaz demek. 12 artı 5'ten 17 olarak bulduktan sonra şuraya 17 yazabiliriz. F eksi 3'ü de bulayım sizin için. Eksi 3 yazarsak eksi 9 artı 5'ten eksi 4 olacaktır. Şuraya eksi 4 yazarsak 4 çarpı 17 68 artı eksi 3 çarpı eksi 4 de 12. Doğru cevabımız 80 olacaktır. Yani A seçeneğidir. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.